we look forward for tomorrow's game. Uh, we know how important it is for us and the club. Uh, it's a great experience for everybody to be back in the champions league and uh, we have a plan. hopefully tomorrow we can prove it and show it on the pitch and uh, we're looking forward to give a good evening for our fans. Bizim için, kulübümüz için çok önemli bir şey Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak. İyi bir şekilde hazırlandığımızı düşünüyoruz. Aklımızda da bir plan var. Umarım da yarın sahada bunu en iyi şekilde göstereceğiz. Evet, Tibet Bey. Tibetöre TRT Spor. Angelinho İspanyol bir futbolcu. Takımda İspanyolca konuşan çok fazla oyuncu var. İlk geldiği günle bugün arasındaki fark nasıl? Takıma alışabildi mi iyice? Ve kendisini ne kadar hazır görüyor? No it's been great uh, there's a couple of uh, Spanish talking guys and uh, since the first day they welcomed me very well the team all of them not just uh, these guys but uh, I've been enjoying I've been enjoying until now hopefully more good things to come in the near future and uh, yeah just adapting to a new a new place but uh, happy happy until now. Evet, ilk günden beri beni çok iyi şekilde karşıladılar birkaç tane dediğiniz gibi İspanyolca konuşan e, takım arkadaşım var ama e, ilk günden beri beni karşıladıkları şekilde her gün e, kendimize birbirimize alışıyoruz ve e, önümüzdeki günlerde de daha da iyi olacaktır her şey. Şu anda çok mutluyum yani burada olduğum için. Safa Bey. Safa Kağan Öztürk Sporsel yarın için başarılar. Daha önce oynadığı takımlarda çok sayıda üçlü savunmada ve kanat bek olarak oynadığını görüyoruz. Galatasaray'da şu ana kadar dörtlü savunmada oynadı. bu kendisini herhangi bir şekilde zorluk yaratıyor mu? Bu durum hakkında neler düşünüyorsunuz? No, of course the last uh, few years I've been playing with three in the back, uh but I enjoy more playing with four in the back. Uh, I think uh The best season I had personally, that I enjoyed the most, was with four in the back. And uh, of course, I have to adapt again back to the system as I've been playing the last three years and a half in a back three. But uh, but of course, uh, it's the Champions League. Every team is good. They have good opponents. So I have to be focused and try not to make uh, mistakes and adapt. Evet aslında benim en sevdiğim şey dört kişi arkada oynadığımız zaman ki hatta en iyi sezonumda bence e, arkada dörtlü oynadığımız zaman geçirmiştim. Evet tabii dediğiniz gibi son üç buçuk senedir e, arkada üçlü şeklinde oynuyoruz ama Şampiyonlar Ligi'nde her takım çok zorlu ve iyi konsantre olmam ve hata yapmamaya çalışmam lazım. Tabii ki de bunun öneminin farkındayım. Nevzat Bey. Nevzat Dündar Milliyet. Galatasaray'ın gruptaki şansını nasıl görüyor? Kesinlikle Galatasaray'ın grup I think when you when you talk about Galatasaray and everything that is involved with the club, the fans and the history of this club is to compete with everyone. We have a great squad. Uh, we have lots of new players, including myself, and uh, we're looking forward. We're a strong group. Uh, we're a big family, and uh, of course, we're looking to, to play against the best in Europe. We will try our best and give our maximum every game, and. Uh, you know, it's great to be back in the Champions League where we had the tough games that we made it difficult, but as a team, we made it. And thanks to our fans, also the support, we're in the Champions League and uh, we want to test ourselves against the best. Evet, e, tarihini düşünecek olursak Galatasaray'ın herkese karşı mücadele etmemiz gerekiyor. Şu anda çok iyi bir takımımız var. E, ben de dahil olmak üzere birçok yeni oyuncu geldi buraya. Biz çok güçlü bir takımız şu anda. E, büyük bir ailenin parçasıyız. Tabii ki e, Avrupa'nın en iyisiyle oynamayı dört gözle bekliyoruz. ve Her maçta elimizden gelen her şeyi vereceğiz. Ee, tekrar Şampiyonlar Ligi'nde olmak çok mutluluk verici. Ee, zor maçlar vardı buraya gelene kadar oynadığımız ama takım olarak buraya gelmeyi başardık ve taraftarımızın da desteğiyle birlikte Şampiyonlar Ligi'ndeyiz ve en iyilerine karşı kendimizi test etmek istiyoruz. Can Bey. Can der taktik manya. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Ee, kendisinin önünde Kerem Aktürkoğlu oynuyor. Kerem de son maçlarda çok formda. Biraz daha gezgin bir oyuncu. Ee, Kerem Atpirkoğlu'yla arasındaki ilişki hakkında neler söyler? Uyum yakalayabilmiş durumdalar mı? Ee, bunu sormak istedim. Of course, he's an amazing player for us. He's so important uh, for the team and the club, and uh, it's been great to play with him. And uh, of course, we're getting better and better every game. Still, the connection is not full, of course, but uh, you know having a player like him that helps me a lot in, uh, in defensive is great and uh, i'm just looking forward to get this full connection with him Evet çok önemli, inanılmaz iyi bir oyuncu. Hem takım için hem kulüp için onunla oynamak çok keyif verici. Her seferinde tabii birbirimize daha çok alışıyoruz. Tamamlanmış bir bağımız olduğunu söyleyemem henüz ama her seferinde daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Savunmada da bana çok yardımcı oluyor. Çok harika onunla birlikte oynamak. Bunun daha da ileriye gideceğine inanıyorum. Evet. Bir dakika mikrofon. Şöyle oturduğunuz yerden bakıyorum da Sağınıza baktığınız zaman Süper Kupa ve orada varsınız önünüze bir kupa var Hemen sonunuza bakıyorsunuz UEFA Kupası yine orada varsınız Ve hayatınızda ilk defa yarın Şampiyonlar Ligi'nde bir hoca olarak Çıkacaksınız Gal Galatasaray'la Duygularınız ne? Ee, yani birincisi 6 tane öneleme maçına çıktık ee, Burada Şampiyonlar Ligi'ne Bir tabii ki katılım ve hazırlıktı. Ee, şu an kadro olarak daha güçlüyüz, daha iyiyiz, daha hazırız. Yani 25 Temmuz'da başlayan yolculuğumuz bugün yarın Şampiyonlar Ligi ilk maçıyla birleşecek. Burada da hep söylüyorum yani Galatasaray takımı yaptığı transferler sonradan katılan oyuncularla e, hem yarışıyor hem de e, bu oyuncuları yavaş yavaş hazırlıyor dedim. E, yarın bu anlamda bizim için e, daha mutlu bir gün. Çünkü e, demin de söyledim birçok oyuncumuz ee, geri döndü, daha iyi performanstalar. Fiziksel olarak daha iyi duruma gidiyorlar. Ee, bu maçta da özellikle fiziksel olarak rakibimizin e, koşu e, mesafesine ve oyun içerisindeki e, agresifliğine e, cevap vermemiz gerekiyor. E, benim amacım tabii ki e, Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçında e, Galatasaray takımını kazanması. E, bunun için de oyuncularımızla birlikte e, maçı bugün analizini oyuncularımıza gösterdik. Yine antrenmanda çalışacağız yarına kadar da bir süremiz var. Burada da e, en iyi bir şekilde bu maça hazırlanacağız ama e, Galatasaray'ın hedefi her zaman Şampiyonlar Ligi grubundan çıkmaktır. İlk düşüncemiz bu. Devamında nasıl olur, nereye gider, ne yaparız onu bilemem ama şu andaki hedefimiz gruptan çıkmak. Selin Hanım buyurun. Selin Koca Türk Sports Dijital. Öncelikle hocam yarınki maçta başarılar diliyorum. E, Kopenhag aslında sizin ya, size yabancı olan bir takım değil. Başakşehir Teknik Direktörü'yken karşılaştığınız bir takım. E, karşı rakipte de Kopenhag'ın savunmasında da o zaman Nelson vardı. Acaba e, Nelson'la bu konu hakkında hiçbir diyalogunuz oldu mu? E, Kopenhag'ı sonuçta bilen bir tak, e, bir oyuncu. Evet. Bu konuda ne söylemek istersiniz? Tabii ki e, Nelson'un Viktor'un geri bildirimi çok önemli. Rakibi e, en iyi tanıyanlardan biri, oyuncuları tanıyanlardan biri. Biz analiz ekibimizle canlı da e, maçı seyrettiler, canlı maçlarını seyrettiler. Biz tabii ki e, video üzerinden analizini de yaptık. E, Birçok şeyini gördük ama ondan da e, duyacaklarımız önemliydi. Onları da takıma doğru bir şekilde aktardık. Yani e, birincisi Kopenhag bizim için e, UEFA Kupası'nı kazandığımız şehir olarak isim olarak kulağımıza çok hep hoş geliyor. Hep iyi şeylerle hatırlıyoruz. Ama tabii burada e, Kopenhag'la rakibiz ve e, onları yenmek istiyoruz. O yüzden benim düşüncelerim, oyuncularımın düşünceleri tabii Viktor'un da e, bize verdiği e, bilgilerle inşallah yarın e, kazanırız, kazanarak bitiririz. Hüseyin Bey. Yeni Gün Gazetesi Hüseyin Kılıç. Hocam yarınki maçta başarılar diliyorum. Grupta Galatasaray'ın e, ikinci sıra, ikinci hatta birinci sırayı zorlayacağını ümit ederek e, Kopenhag cephesindeki yorumlara baktığımız zaman e, onlardaki tek hedefin bir, e, üçüncü sıra ve Galatasaray olduğunu görüyoruz. E, Galatasaray'ın olası bir averaj hesabı içinde olma ihtimalle karşılık e, yarınki oyun stratejiniz ne şekilde olacak? Şöyle ben bir gruptaki bütün takımları bir kere eşit görüyorum herkesin aynı şanslı olduğunu düşünüyorum. Kopenhag'da Galatasaray'da çünkü maçlar oynanmadan kimin ne yapacağını bilemiyoruz. Tabii ki kadro olarak güçlü favori takımlar var ama benim düşüncem birinci maçtan itibaren sahada kimin ne yapacağı çünkü dışarıda konuşmak, kağıt üzerinde değerlendirmek, maç öncesi değerlendirmek bir anlam ifade etmiyor. Sadece sahada çıkıp ne yapıyorsunuz, rakibiniz ne yapıyor? burada birçok Avrupa kupasında maçında bunu yaşadık. Yani birincisi tabii ki rakibimiz öncelikle puan almaya gelecek ve burada da iyi savunma yapıp özellikle yine geçişlerde de etkili bir takım. Bunu deneyecek ama dediğim gibi Kopenhag çok iyi bir takım, çok iyi oyunculara sahip, kadro derinliği olan bir takım ve e, grupta herkes kadar e, şansı olan bir takım. Yani biz nasıl bu gruba başlıyorsak Kopenhag da aynı şekilde başlıyor. O yüzden e, rakibimizi önemsiyoruz ve e, kazanmak için kendi e, konsantrasyonumuzu en yukarıya çekmemiz gerekiyor. Kendimize çok fazla güvenmemiz gerekiyor. Oyunumuzda taraftarımızın baskısıyla birlikte kendi sahamızı birleştirmemiz gerekiyor. Bunların hepsini yaparsak zaten başarılı olacağız diye düşünüyorum. Burhan Can Bey. Burhan Can Terzi. Hocam başarılar. E, Davinson'un transferinden sonra özellikle sosyal medyada en çok merak edilen konu acaba Okan Hoca üçlü tercih yapacak mı? Bir bu sorunun e, cevabını paylaşırsanız sevinirim. İkincisi de Samsun maçında herhalde stadın %99'u Ziyeğ'in gol attığını düşündü. Ee, siz o sırada kulübede Icardi'nin attığını fark ettiniz mi? Ve maç sonrası, sonrası soyunma odasında bunun bir diyaloğu geçti mi hocam? Ee, daha önce de söyledim. Tabii ki bazen dörtlü, bazen üçlü, bazen orta sahada üçlü. Yani birçok şey e, düşünülebilir. Bunları e, maç maç karar vereceğiz. Bize yeni katılan oyuncular var. Onlarla çalışma süremizi arttırmamız gerekiyor bunlara maç maç karar vereceğiz aslında. Yani elimizdeki oyuncu yapısına göre, rakibin yapısına göre, maçın yapısına göre bunlara net bir şekilde karar vereceğiz. Icardi ile ilgili ben tabii fark etmedim. Yani soyunma odasına gittiğimde telefondan, videodan gördüm. Gerçekten maçtan sonra da söyledim. Yani inanılmaz bir gol atmış. Gerçekten oyun içerisinde çarpma gibi görmüştük. Müthiş bir gol atmış. Yani kendi Kariyeri içinde aslında çok e, atmadığı gollerden biri olarak e, bunu söyleyebiliriz. Tibet Bey, hocam aslında ben de bu soruya e, benzer bir soru soracaktım. Antrenmanlar nasıl geçiyor? Kerem'le Icardi arasında geçtiğimiz sezon çok e, güzel bir bağ vardı, birbirlerine gol attırıyorlardı. Şimdi hem Zahan'ın yavaş yavaş takıma katılması hem de Ziyech'in oyundaki katkısıyla birlikte Icardi ile özellikle bu kanat oyuncularının uyumu nasıl? Ee, tabii ki Zaha'yı tam olarak %100 bir arada görme süremiz çok azdı ee, sadece Kayseri'de çok kısa bir süre o da Icardi'nin de ilk maçıydı tam hazır olmadı. Zaha'nın da tam hazır olmadığı bir maçtı ama Hakim özellikle son maç girdikten sonra oyun içerisinde e, Icardi'nin istediği topları e, atabilecek bir oyuncu olarak net bir şekilde buna e, gösterdi. Zaha'nın da hücumdaki çeşitliliğiyle birçok bölgede oynayabilmesiyle bence hem takıma hem de hücuma önemli bir katkı sağlayacağını ve katkı vereceğini düşünüyorum. Her oyuncumuz değerli yani bazen hep şunu siz de söylüyorsunuz kim oynayacak kim oynayacak yani burada birçok maçımız var. Şimdi 7 maçlık bir seriye girmiştik bir tanesini oynadık 6 daha maç oynayacağız üst üste çok fazla maç oynayacağız. Yani burada bütün oyuncularımızı e, kullanacağız. Zaten bu o yüzden bu kadar e, çok fazla oyuncumuz var. Bu kadar önemli oyuncumuz var. E, hedefimiz tabii ki yani bütün oyunculara bu e, forma şansını verip takımımızı e, yukarıya doğru taşımak. Yani Şampiyonlar Ligi önemli ama yine Türkiye Ligi'nde de e, aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. E, oradaki şampiyonluk bizim için e, çok önemli. Şampiyonluk yolunda puan kaybetmemiz gerekiyor. Dediğim gibi hem Şampiyonlar Ligi'nde yarışacağız hem Türkiye Ligi'nde de kazanmak oynayacağız. Gürkan Bey. NTV Gürkanak. Ee, hocam mücadelede başarılar diliyorum umarım galibiyetle bir başlangıç Teşekkür olacak. Ee, evet rotasyon anlamında baktığımızda mevkisel anlamda birçok e, alternatifiniz var. Ama benim aklımda sağ bekle ilgili bir soru işareti var. Dubuğa e, ayrıldı. E, genç Ali Turap var orada. E, boy geçen sezon çok fazla süre aldı. Orayı yedeklemek anlamında Kaan Ayhan mı önceliğiniz e, ya da Ali Turaba mı ekstra bir güveniniz var? E, bunu merak ediyorum. Ee, şöyle söyleyeyim tabii yani bir yerden bir yabancı e, ayrılması gerekiyordu. Leo Dubois çok sevdiğimiz hem insan olarak hem oyuncu olarak gerçekten bize de çok önemli katkılar vermişti. E, bizim için zor oldu özellikle Avrupa listesinin verileceği son gün yaptığımız transferlerle birlikte öyle bir karar almamız bizim için çok zor oldu. Ee, onun yanında tabii ki Kaan'ı burada hep düşündük. Kaan daha önce bu bölgede oynadı. Ee, yine Ali Turap genç oyuncularımızdan biri, kadromuzun içerisinde olacak oyunculardan biri. Ee, Oyun içerisinde farklılıklar gösterebiliriz. Daha önce Barış'ta zaman zaman, milli takımda da bu. Görev aldı. Bir hazırlık maçı bizde oynamıştı. Ama e, orijinal mevki olarak Kaan e, orada daha önce çok fazla süre aldı. Milli takımda da e, yer aldı. Burada tabii ki yani oynadığınız profile göre de işte oyun kurmanız e, değişebilir. Orada farklı şeyler kullanabilirsiniz. Sadece yani e, klasik bir bek dışında oyun kurucu bir bek olarak da e, Kaan'ı burada kullanabiliriz.